Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi az kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda 2. Dünya Savaşı öncesi pakt ve konferanslar hakkında soru çözmüştük. Şimdi geldik 2. Dünya Savaşı sonrasına. Öncesi yani 2. Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında yaşanan gelişmeler, yani pakt ve konferanslar. Hazırsanız hemen başlıyoruz sevgili arkadaşlarım. Bakalım soru ne diyor? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Komünist Partiler aracılığıyla Doğu Avrupa'da egemenlik kurması üzerine Amerika Birleşik Devletleri yukarıdakilerden hangilerini uygulamaya koymuştur? 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş dönemi resmen başladı. Ve Soğuk Savaş dönemini başlatan gelişme ne oldu? ABD'nin ortaya koyduğu Truman doktrini oldu. Bu doktrinle Türkiye ve Yunanistan'a yardım yapılacak. Biz buna ne diyorduk? Çevreleme politikası diyorduk. SSCB'ye karşı. Değil mi değerli arkadaşlarım? Bir diğeri ise Marshall Planı. Bu da müttefiklerine yardım planıdır değerli arkadaşlar. Şimdi ilk iki öncülü aldık. Peki Balfour Deklarasyonu ne demek? Balfour Deklarasyonu İsrail Devleti'nin temelinin atıldığı deklarasyondur. Bu temel 1917 yılında atılıyor ve İsrail 1948 yılında kuruluyor. Sevgili arkadaşlarım, o yüzden bununla alakalı bir durum yoktur. Cevabımız D şıkkıdır. Devam ediyoruz. Bu konu daha önemli, üzerinde durmamız lazım. Çünkü birden fazla konferans ve pakt var. 2. Dünya Savaşı öncesi gibi değil yani. Hem sırasında hem sonrasında yaşanan gelişmelerdir bunlar. Türkiye'nin bu tutumu ittifaklarından hangilerine girişini kolaylaştırmıştır? Kore'ye uluslararası bir güç gönderilmesi kararlaştırıldığında ilk asker göndermeye karar veren birkaç ülkeden biri de Türkiye olmuştur. Türkiye Kore'ye asker gönderdi. Bunun sonucunda neye üye oldu? NATO'ya üye oldu değerli arkadaşlar. NATO'daki ilk temsilcisi kimdir? Bunu bilmemiz lazım. Fatin Rüştü Zorlu'dur sevgili arkadaşlarım. Tamam. Biri aldık mı? Aldık. Gitti gitti. Balkan Paktı 1954 yılıdır sevgili arkadaşlarım. Türkiye, Yunanistan ve Yugoslavya Balkan Paktı'na katılıyor. Neyden dolayı? SSCB'nin yayılmacı politikalarından dolayı. Daha sonraki süreçlerde biliyorsunuz ki Yunanistan ile ilişkiler bozuluyor ve pakt dağılıyor. Yugoslavya'da SSCB'ye yanaşıyordu. Bunu eledik değerli arkadaşlarım. Soru bizden onu istemiyor. Tamam. Sadece bunlar hakkında bilgi vereceğim. Bağdat Paktı Irak ayrıldığı için ismi Cento olarak değişecek ve merkezi nereye gönderilecekti? Yani merkez neresi olacaktı? Ankara olacaktı değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Baas rejiminden dolayı Irak çekilecekti. Sonraki dönemlerde Suriye'de çekilecek. Değerli arkadaşlarım. Suriye mi? Yok yok, Suriye yok. Şunu diyecektim. Suriye'de de Baas rejimi etkin olacaktı. Suriye yok Bağdat Paktı'nda. Bağdat Paktı'ndaki devletler kimlerdir? Onu da bir tekrarlayalım. Türkiye, Irak, İran, Pakistan ve Birleşik Krallık'tır. Sevgili arkadaşlarım. Tamam. Cevabımız burada A şıkkıdır. Umarım kafanız karışmadı. Suriye yok ha. Suriye yok. Hemen hemen. Devam ediyoruz değerli arkadaşlarım.
Diyor ki bu kararın aşağıdakilerden hangisinin kurulmasına ortam hazırladığı ileri sürülebilir. Moskova ne ya? Moskova Konferansı'ndan sonra yayınlanan bildirilerde müttefik devletlerin düşmanın kayıtsız koşulsuz teslim olmasından sonra barışı sürdürülebilmek için bütün barışseven devletlerin eşit haklarla katılabilecekleri bir örgüt kurulmasına karar veriyor. Yani kısacası şunu diyor. 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bir örgüt kurulacak. Değerli arkadaşlarım. Öncesinde biliyorsunuz ki Milletler Cemiyeti kurulmuş ve 2. Dünya Savaşı'nın önüne geçilememişti. Ancak bu örgüt öyle bir örgüt olacak ki hiçbir savaşın çıkmasına olanak vermeyecekti. O yüzden Milletler Cemiyeti değil, NATO'da değil değerli arkadaşlar. NATO'da değil. Kuzey Atlantik Paktı'dır. Varşova Paktı NATO'ya karşı kuruldu. Biri SSCB, biri ABD. Avrupa Birliği Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'ydı. Zaten Fransa ve Almanya bunu başlatıyor. Buradaki cevabımız Birleşmiş Milletler'dir. 5 daimi üyeyi unutmuyoruz. Veto hakkına sahip olan 5 üyeyi unutmamamız lazım. İngiltere, Fransa, Çin, ABD ve Rusya. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Cevabımız A şıkkı. Peki hangi konferansta kuruldu? San Francisco Konferansı ile kuruldu. Anlaştık değil mi? Devam edelim. Aha. Bu bilgilere göre sözü edilen konferans aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verilmiş. Çekoslovakya'nın Sudetler bölgesinin Almanya'ya bırakılması kararlaştırılmıştır. İngiltere, Fransa, İtalya ve Almanya'nın bir araya geldikleri konferanstır. Sevgili arkadaşlarım, hatta bir önceki paylaşımda ben demiştim ki acaba hangi Münih konferansı? Ve ben sonra bunu ekledim, dedim ki Sudetler bölgesini Almanya'ya verecekti Chamberlain. Cevabımız Münih. Şimdi Yalta Konferansı. Önemli konferanslardan biridir. Burada en karlı devlet kim çıkıyor? SSCB çıkıyor. Yalta Konferansı'na katılan devletler hangileridir değerli arkadaşlarım? ABD, İngiltere ve SSCB'ydi değil mi? Potsdam Konferansı. Savaş sonrası durum görüşülecekti. Potsdam Konferansı'ndaki amaç neydi değerli arkadaşlarım? Almanya ve Avusturya 4 işgal bölgesine ayrılacaktı. Bu da Potsdam Konferansı'dır. San Francisco Konferansı ile Avrupa'daki savaş sona erdi ve Birleşmiş Milletler kurulacaktı. Tahran Konferansı ABD, Türkiye'nin savaşa katılma kararı alındı değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız burada Münih Konferansı'dır. Devam edelim. Bunun cevabını verdik sanırım. Başka soruya geçelim. Biraz geçtir. Şimdi bu bilgilerde sözü edilen görüşme aşağıdakilerden hangisidir? İngiliz Başbakanı Churchill ile İsmet İnönü arasında Türkiye'nin müttefik devletlerinin yanında yer alarak 2. Dünya Savaşı'na katılması amacıyla 30 Ocak 1943'te yapılan görüşmedir.
Hatta İsmet İnönü ile birlikte giren kişi Fenerbahçe efsanesi Şükrü Saraçoğlu'dur. Değerli arkadaşlarım. Şimdi Reval görüşmeleri denilince aklımıza ikinci meşrutiyet geliyor. Büyük devletler burada Osmanlı'nın içlerine karışmaya çalışıyorlar ve ikinci meşrutiyet ilan ediyor. Böyle bir durumdan bahsedemiyoruz. Casablanca görüşmeleri ile İtalya'daki rejim değişiyor. Değerli arkadaşlarım. Yani Mussolini yerine Badoglio geliyor ve Hitler ne yapıyor? Mussolini'yi işgalden kurtarıyor. Amasya görüşmesi milli mücadele dönemindeki bir görüşmedir değerli arkadaşlarım. Yalta hakkında az önce bilgi verdik. Rusya, Belarus ve Ukrayna için iki koltuk daha istiyor bu arada. Buradaki cevabımız Adana görüşmeleridir. Devam edelim. Bakıyoruz. Soğuk Savaş döneminde SSCB liderliğinde Batı bloğuna karşı Doğu Avrupa ülkelerini kapsayan teşkilatlar kurulmuştur. Bu duruma teşkilatlarından hangileri kanıt gösterilebilir? Yani SSCB ABD'ye karşı ne gibi paktlar uyguladı? Komekon daha çok ekonomiyle alakalı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin ekonomik anlayışıdır. Peki tek merkezden yönetme hangisiydi? Kominform'dan. SSCB Moskova'dan tüm ülkeleri yönetiyor. Biz buna Kominform ne yazmışım ben ya? Konform ne ya? Kominform değerli arkadaşlarım, diğeri de Komekon'dur. Varşova Paktı neye karşı kuruldu? NATO'ya karşı kuruldu 1955 yılında. Ancak Kuzey Atlantik Paktı ABD öncülüğünde kuruldu. Türkiye 1952 yılında katılacaktı. Bu değil, cevabımız D şıkkıdır. Geldik diğer bir sorumuza. Bir sonraki paylaşımda Osmanlı kültür ve uygarlığı gelecek. ÖSYM tipi. 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki durumu görüşmek amacıyla Yalta Konferansı'nda bir araya gelen devletler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Yalta Konferansı'ndaki en karlı devlet hangisiydi? Şöyle yazalım. SSCB. SSCB iki ülke için yani iki koltuk daha istiyor. Kim için? Belarus ve Ukrayna için değil mi? En karlı devlet SSCB'dir. Tamam. Çin yok değerli arkadaşlar. Çin daha 1949'da Çin Halk Cumhuriyetleri adı altında bağımsız olacak. Mao Zedong döneminde. Fransa, İngiltere, SSCB. Fransa yok değerli arkadaşlar. Fransa yok. Tamam. ABD, SSCB, İngiltere. Şimdi ABD Başkanı Roosevelt, SSCB Başkanı Joseph Stalin, İngiltere Başkanı Winston Churchill. Almanya yok değerli arkadaşlarım. Almanya yok. İtalya'da yok. Yenilen devletler olmaz. Mihver bloğu olmaz. İtalya, SSCB, cevabımız C şıkkı. Sorular bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Semih hocama buradan sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.